Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevdim Seni Bir Kere yeni bölümde neler olacak? Siz de Sevdim Seni Bir Kere final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni bölümde Nermin Eylül'e karşı hep tarif edemediği bir sevgisi vardı. Rüyanın o kadar etkisinde kalır ki önceden tuttuğu dedektife bir daha kızının kim olduğunu araştırmasını sorar. Dedektif Nermin'e gerçek kızının Eylül olduğunu söyler. Nermin ise bu gerçeği kimseyle paylaşmayacaktır. Nermin artık her zaman Eylül'ün yanında olacaktır. Yağız ile Eylül aşkına en büyük desteği Nermin verecektir. Nermin Adnan'a karşı Eylül'ü çok güzel savunacaktır. Nermin Raziye ile Meleğin ona oynadığı oyunu fark edecektir. Meleğin gerçek kızı olmadığına da sevinecektir. Yağız ise Eylül'ün Koray'dan bir önce boşanması için elinden geleni yapacaktır. Ve Eylül de gerçek annesinin Nermin olduğunu öğrenecek ve annesine koşarak gidecektir. Bundan sonraki bölümlerde Nermin kızı Eylül'ü hiç bırakmayacak ve Yağız'la evlenmesi için elinden geleni yapacaktır. Ve bundan sonraki bölümlerde Eylül'ü kimse üzmemesi için her şeyi göze alacaktır. Ve arkadaşlar şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.